Ekran süresi kontrolünüzü ne sıklıkla yapıyorsunuz? Gelin birlikte bakalım. Benim geçtiğimiz haftalardan birindeki günlük ortalama ekran sürem dört saat yirmi dört dakikaymış. Haftada toplam otuz saat kırk sekiz dakikayı ekranda geçirmişim. Hangi uygulamaları kullandığım ve ne için kullandığımsa tek tek aşağıda yazıyor. Ekran süremi dengelemek için pek tabii ki etkili birkaç metodum var. Çocuğumuza örnek olabilmek için önce kendimizi tanımalı ve bilmeliyiz, öyle değil mi? Biliyoruz ki çocuklar bizim davranışlarımızı gözlemleyerek öğrenir. Şimdi de çocuklar için bir ekran süresi çizelgesi hazırlayalım. Bir kağıt alın ve çocuğunuzla birlikte onun gün içerisindeki dijital kullanım sıklığını gözlemleyin. Bunu nerede yaptığını, hangi platformda yaptığını da mutlaka not alın. İkinci aşamamızsa yine çocuğunuzla birlikte gözlemlediğiniz bu ekran sürelerini baz alarak onun ekranla ilgili kısımlarını denetleyecek, kısıtlayacak belli başlı maddeler belirleyin ve bunları oraya not alın. Ekran süresi çizelgesi oluşturmak hem bizler için hem de çocuklar için büyük fark yaratır. Bunu bir deneyin. Eğer çocuğunuzun ekran süresi düzensizse ve sınırlamalar koymakta zorlanıyorsanız ekran süresi çizelgesi kullanmayı, uygulamayı ihmal etmeyin. Net sınırlar belirlemek onlar için de sizin için de bir kolaylık olacaktır.